Zaman çizgisine yerleştirilmiş klipleri kısaltmak ya da uzatmak oldukça basittir. Eklenen kliplerin sonlarından ya da başlarından çekerek kısaltıp uzatabilmekteyiz. Bununla birlikte Razor aracıyla da klipleri ortalarından bölebilmekteyiz. Birbiri ardına eklenen kliplerde başarılı geçişler yapmak için birinin süresinin kısaltılırken diğerinin uzatılması gerekebilir. Önce bu işlemi şimdiye kadar öğrendiğimiz yöntemlerle yapmaya çalışalım. Örnek olarak birinci klibin süresini kısaltalım. Klibin sonuna faremizi yaklaştıralım. Fare işaretçisi kırmızı ok şeklini alacaktır. Basılı tutarak baş tarafa doğru kısaltalım. Kısaltma işlemi gerçekleşirken klibin sonunu program monitörde izleyebiliriz. Tam istediğimiz konuma gelince kısaltma işlemini bitirebiliriz. Bu aşamada iki klip arasında boşluk oluşacaktır. Boşluğa sağ tıklayalım. Ripple Delete komutunu uygulayarak ara boşluğu silelim. Aynı işlemi ikinci klipte de yapalım. İkinci klibin başından sola doğru kısaltalım. Bu arada başlangıç bölümünü program monitörde izleyelim. İstediğimiz konuma gelince kısaltma işlemini durduralım. Benzer şekilde arada oluşan boşluğu da Ripple Delete komutuyla kaldıralım. Evet, birden fazla aşama ile yorucu bir düzenleme işlemi oldu. Peki Premiere'de bu işlemi gerçekleştirmenin daha kısa bir yolu yok mudur? İşlemleri kontrol Z tuşuna birkaç kez basarak geri alalım. Araç kutusundan Ripple Edit aracını seçelim. Kliplerin sonlarına ve başlarına yaklaştırdığımızda kısaltma ikonunun sarı renge dönüştüğünü göreceğiz. İlk klibi sonundan kısaltmaya başladığımızda program monitörde ardından gelen klibi de takip edebildiğimizi görebiliriz. Çok kullanışlı bir araç olan Ripple Edit ile arada boşluk kalmadan klipleri kısaltıp uzatmak mümkündür. Ripple Edit aracını zaman çizgisinde farklı bölümlerde gezdirdiğimizde ikon değişecek ve kısaltma yapamayacağımıza dair ikon belirecektir. Benzer şekilde ikinci klibin de başından kısaltma yapalım. Boşluk kalmadan kısaltma işlemini başarıyla gerçekleştirebiliriz.
Daha önce çalışmak için zaman çizgisindeki kaydırma çubuğunu kısaltalım ve kliplerin birleşme noktalarına yaklaşalım. Ripple Edit aracında seçiliyken birinci klibin sonuna tıklayalım. Bu araç ile tek bir klibi bir tarafa kısaltıp ya da uzatabildiğimizi biliyoruz. Bu aşamada Mac işletim sisteminde kontrol T, Windows işletim sisteminde Shift T tuşlarına tıklayalım. Seçimin yönü değişecektir. Tekrar aynı tuşa basalım. Bu kez Ripple Edit çift yönlü ok haline gelecektir. Böylece ister birinci klibi, ister ikinci klibi kısaltıp uzatabiliriz. Bu özellik kullanışlı ve hızlı bir seçenektir. Bu tuşlarla beş değişik şekilde kırpma işlemi yapabiliriz. Kırmızı görünümlerde kırpma sonrası boşluklar oluşur. Sarı görünümlerde boşluk oluşmaz. Klavye üzerinden bu tuşları kullanmayı sevmediyseniz işlemi daha da kısaltan Rolling Edit aracını araç kutusundan seçebilirsiniz. Klavyeden N tuşuna basarak da bu aracı seçebiliriz. Aracı seçtikten sonra iki klip arasına faremizi konumlandıralım. İster sağ, ister sol tarafa doğru kısaltıp uzatma işlemini rahatlıkla gerçekleştirebiliriz. Klipler arasında boşluk kalmadan iki klip de aynı anda uzayıp kısalacaktır. Durumu program monitörden takip edebilir, istediğimiz konuma gelince kırpma işlemini sonlandırabiliriz. Hassas bir kırpma işlemi gerçekleştirmek istiyorsak, Rolling Edit aracı seçiliyken istediğimiz klip üzerinde oynatma kafasını istediğimiz konuma hassas bir şekilde ayarlayalım. Ardından E tuşuna basalım. Böylece istediğimiz konuma kırpma işlemi hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş olur.